Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek demiş rahmetli Barış Manço. Selamun aleyküm. Aleyna ve aleyküm selam. Sefalar geldik. Bu ne güzel kelam.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyiyim Allah'a şükür.
İsim ne abi?
Mustafa.
Mustafa abi.
Hı.
Kara kaçan senin.
Bizim.
He?
Merkep.
Merkep mi diyorsunuz buna?
Ha.
Kaç yaşında bu?
E, valla ben bunu satın aldım.
Evet.
Fiyatını, bir şey, yaşını bilmiyorum ben bunun.
Nasıl bilmiyorsun abi? Eşeğin iki şeyi önemlidir. Bir yaşı, iki kaşı. He. Aranız nasıl?
Ya diyelim ki on yaşında var bu.
on yaşından fazla ben anlarım. Bakayım mı?
Anlıyor musun?
Adı ne?
Firma.
Ne?
Firman.
Ferman.
Ferman.
Ferman. Anlarım ben Ferman'ı. Fermancım. Abi bunun saçı başı ağarmış. Görmüyor musun? Bu nereden baksan yirmi beş var ya. Sen bu eşeğe dert sahibi yapmışsın abi ya. İsim ne senin?
Mustafa.
Mustafa abi eşeğe iyi bakmıyorsun gibime geliyor.
Bakıyorum, bakıyorum.
Eşek ölür, kalır semeri.
Ne?
İnsan ölür, kalır eseri.
Eseri.
Anladın mı?
Tabii.
Çok çalışıp zayıflarsan bir delik daha açarsın kemere.
Hı. Tabii.
Doğru mu abi?
Doğru.
Sonra çıkarsın semere. Bin bakayım Mustafa abi.
Abi binemiyorum. Ben buna bir binik yer olmayınca binemiyorum.
Nasıl?
Şöyle bir yüksek yere binebiliyorsun.
Abi sen şunu ver bir kere.
Hı.
Yücel abi tut. Tut abi, ne yüksek yeri ya? Yüksek yer arıyorsan bizden daha yüksek var. Mustafa abi iyisin, sağlığın sıhhatin nasıl?
Ha?
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Şükür az iyi.
Fiziki bir arızan yok.
Yok şükür.
Bana ne derler biliyor musun?
Ha.
Çorum'un koç yiğidi, büyük pehlivan Harun Şen. Ben adamı eşeğe nasıl bindiririm? Sakin ol. Elini at omzuma. altmış yıllık dostumuz gibi. Rahat bırak kendini. Hop canım benim. Nasıl?
Evet.
Mustafa abi nasıl bir hareket?
İyi, çok güzel.
İyi mi?
İyi.
Şimdi biz buna bir deh dersek, yuları da sana vermezsek ne olur abi?
Ee, çekebilirsiniz.
Nasıl?
Yani çekmek isterseniz çekersiniz şöyle.
Yok onu demiyorum abi.
Ha.
Biz şimdi eşeğe bıraksak, bir de deh deyip hızlandırsak ne olur?
Bıraktın. Ya hızlanmaz, ancak gidebildiği kadar gider. Hızlandım ben düşür o.
Onu söylüyorum. Düşmezsin değil mi inşallah?
Ha, düşürür.
Ay yaş kaç senin?
seksen.
Sen... <laughs> Ya Mustafa abi ya ben anlatamıyorum size, sen anlamıyorsun. Ver abi şu yuları. Bu diyorum hızlansa şu an ne olur?
E, e, hızlansa
Sen buraya ne topladın? Ne var urbalarda, ne var buralarda?
bunda fasulye var.
Bildiğimiz fasulye topladın.
Ha.
Eyvallah. Başka?
Başka Biber var.
Başka?
Başka bir şey yok.
Bir şey yok. Ver bakayım şunun yularını sen bana ya. Heh, gel şöyle biraz sohbet ederek gidelim seninle. Gel abicim gel. Gel bakayım Ferman.
Hadi bakayım.
Ferman ha şöyle sakin sakin ya. Köyümüzün adı ne? Burası ne?
Çanakçı Mahallesi.
Çanakçı Mahallesi. Mustafa abi seksen yaşında. En, yenge sağ mı?
Ha?
Yenge sağ mı?
Sağ.
Sen en son ne zaman bindin bu eşeğe?
Ben buna her zaman biniyorum da engim aşağı bindim mi kıyıtıyor. Asfaltta kıyıtıyor bu. Onu da beni düşürüyor.
Asfaltta binmiyor.
Beni düşürüyor o zaman.
<laughs> Onun için.
O bence asfalt var ya.
Ha.
Asfalt kayıyor yani.
Kayıyor. Eyvallah. Frenler tutmuyor.
Ha tutmuyor.
Ey, tutma.
Yukarı giderken biniyorum bunu.
Yukarı giderken bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Allah Allah. Ama bu iyi huylu bir eşeğe benziyor ha.
Ya iyi, normal.
Normal mi?
Normal.
Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Hı.
Böyle bir şey olunca hep şöyle diyorlar. Ya sendeki keyif eşekte yok diye bir laf söylüyorlar.
Ha.
O lafı niye söylemişler merak ediyorum. Eşek keyfine düşkün bir hayvan mı yani? Ha onun için diyorlar demek.
Düşkün tabii canım. Düşkün tabii.
Eyvallah abi. Neyle besliyorsun bunu?
Ee, kırmayla, arpa kırmasıyla.
Oh Mustafa abi gözün gibi bakıyorsun hayvana be.
Ha bakayım tabii. Ama beni götürüyor, ta dağa götürüyor, bu tarlaya götürüyor beni.
Eyvallah abicim. Eyvallah. Şimdi ben yok dur. Dur kızım dur. Şuradan al. Rotayı çevir bakayım, yukarı çevirebiliyor musun abi?
Dur.
Ha tekniği var onun. Abo hidrolik direksiyon gibi ya. Vallahi billahi ha. Ne kadar laf söylüyor ha. Tek hareketle eşeğe çevirdi vallahi. Abi fasulye. Anam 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 gel fasulyenin faydası.
Ha.
Anlat abi.
Fasulye mi?
He fasulye.
Aşa kadın fasulyesi derler buna.
Anşakadın fasulye. Faydası nedir abi?
Faydası yemek olur ya bu.
Güzel yemek mi olur?
Çok güzel yemek olur.
Organik değil mi bu? Bunu pişirip yemek lazım.
Organik tabii. Tabii tabii.
Eyvallah. Mustafa dayının biberlerine de bakalım.
Ha.
Anam! Bunlar tam menemenlik.
<laughs> Evet.
Ve tam benlikler. Acı mı tatlı mı?
Ya bakmadım ben herhalde tat, tatlı olması lazım.
Bak bakalım. Bak bakalım Mustafa abi. Nasıl?
Tat, tatlı.
<laughs> Al Mustafa abi. Isırdın bitireceksin onu.
Tatlı tatlı.
Bunu geri koyuyorum ben. Mustafa abi yolun bahtın açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.